FC Barcelona ile Marc Andre ter Stegen arasındaki çekişme, Galatasaray'ın avuçlarını ovuşturmasına neden oluyor. Alman kaleci, geleceğiyle ilgili belirsizlik devam ederken, pazar günü yeni sezon çalışmaları başlamasına rağmen tek başına antrenman yapmaya devam ediyor. Diğer oyuncular kontrollerinden geçtikten sonra ilk idmana çıkarken Ter Stegen salonda tek başına antrenman yaptı. ASYAYA'da GÖTÜRÜLMEYECEK Alman kaleci diğer idmanlara da alınmadı. Barcelona'nın Japonya ve Güney Kore'yi kapsayan Asya turunda da yer alması beklenmiyor. Barça, 33 yaşındaki kaleciyi takımdan ayrılmaya davet etti. Ancak Alman kaleci şimdiye kadar inatla direndi ve ayrılmayı reddetti. Maaşında indirime de gitmedi. Barça için durum daha da kötü. Alman kalecinin maaşını 3 milyon euroya düşürme isteklerine olumsuz cevap aldılar. Ter Stegen'i Galatasaray'a tek yaklaştıran ise Almanya ile 2026 Dünya Kupası'nda oynama isteği. İddialara göre Barça, Tokyo ve Seul'e hareket ederken Alman kaleci de Galatasaray'ın yolunu tutacak.